Hor baktık mı karıncaya? Kırdık mı kanadını serçenin? Vurduk mu karacanın yavrusunu? Ya nasıl kıyarız insana? Ya nasıl kıyarız insana? Ya nasıl kıyarız?
Yaradan aşkına canlar, gün bugündür. Zalimin zulmüne dur deme günüdür. Uyan, uyan, kaldır başını. Korkma zalimden. Senelerce sömürüldünüz. Yetimin hakkı alındı elinizden. Kader dediniz, boyun eğdiniz. Gerçek, hakikat güneş gibi gözlerinizin önündeydi. Görmezden geldiniz. Hakikat çığlık çığlığıydı. Kulaklarınızı tıkadınız. Gelin canlar, gelin canlar bir olalım diyeni görmezden geldiniz. Gerçeği görüp bilip susan da zalim kadar zalimdir. Yazılan mı gelir başa, yazılan mı gelir başa. Tevekkeltü talallah, tevekkeltü talallah. Zalimin azdığı zamandı. İstanbul Sarayı'nda Sultan Süleyman Padişah'tı. İran'ın hükümdarı Şah'ın soyundaydı. İşte öyle bir zaman diliminde Sivas'ın Yıldızeli kazasının Banaz köyünde dünyaya geldim. Bize de Banaz'da Pir Sultan derler. Bizi kem kişi bellemesinler. Paşa Adem'le tembihlesinler. Kolum tutup elim bağlamasınlar. Pir Sultan Abdalım, destim Demen'de. İsmim Koca Haydar, neslim Yemen'de. Garip başa bir hal gelse zamanda, orada her kişinin dostu bulunmaz. Orada her kişinin dostu bulunmaz. Güler, çıkar Banaz'ın tepelerinde koyun güderdim. Köyün çobanıydım. Günlerden bir gün öğle vakti koyunlar gölgeliğin altında dinlenirken bir ağacın dibine yaslandım. Başımı bir taşa dayadım. Gözlerim kapandı.
Bu hakkın kelamı inan dediler. Turnalar turnalar, telli turnalar, sema edenler de çarka girenler.
Şahtan bir elma geldi, elma ne güzel elma. İçi turunç dışı turunç, ne güzel elma.
Pirimin yüzüne, toprağına yüzüm süreyim dedim. Önce gittim Kerbela'ya. Hüseyin'imin dergahına yüz sürdüm. Ardından Necef'e, Şah-ı Mali'nin yürüdüm. Baktım gökyüzüne, yağmur yağar, şimşek çakar. Ruhi Rahman'ım Şah Ali orada. Belli bir süre kaldıktan sonra Şam'a uğradım. Aradan yedi yıl geçmişti. Banaz'a dönmem gerekti. Yürüdüm, yürüdüm Banaz'a doğru. Banaz'ın girişinde Bala Sultan beni bekler. Neylersin dedim Bala Sultan. Yüzüne eğdi. Gözlerinden yaşlar aktı. Seni beklerim pirim dedi. Ne zamandır beklersin dedim. Yedi yıl önce gittin ya. O günden beri seni beklerim dedi. Gün batmadan gelir çeşmenin başında benim gelip gelmeyeceğimi bekler. Gözü gözüme değdi. Gönlü gönlüme değdi. Ben halkın, hakkın hakikatini pirlerin, uluların bilgisinde, aşkında görürken dünyanın aşkını da Bala Sultan'da gördüm. Sevdiğim oldu, yarim oldu. Ben bu dünyanın güzeli Bala Sultan'a aşık oldum. Bir güzelin aşığı oldum erenler. Bir güzelin aşığı.
Bir güzelin aşığıyam erenler, bir güzelin aşığıyam erenler. Onun için taşa tutar el beni. Onun için taşa taşa tutar el beni. Pir Sultan Abdalım hey hey, gamzeler oktur. Pir Sultan Abdalım hey hey, gamzeler oktur. Hezaren sinemde yaralar çoktur. Hezaren sinemde yaralar çoktur.
Yolumuzu yol eyledik. Her çiçekten bal eyledik. Arıya saydılar bizi. Dergahın anası oldu. Yolunu kaybedene rehber. Yoksula katık oldu. Aşk defterine yazıldık onunla. Pir divanına dizildik. Bal olduk, şerbet ezildik. Doluya saydılar bizi. Doluya saydılar bizi. Hınzırın zulmü arttıkça Bala Sultan korkar. Bu diyardan göçüp gidelim der. Halk bize bel bağlamış, güvenmiş. Yoksulun yanındayız, yolunu kaybedene rehberiz. Nasıl o canları bırakıp gideriz ki? Bırakıp gidemeyiz. Katip, ahvalimi şaha böyle yaz. Katip, yoksulun, ezilenin yanındadır Pir Sultan diye yaz. Yaz katip, ahvalimi şaha böyle yaz. Yolumdan, yolumdan dönüp mahrum mu olayım? Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Hınzır Paşa direnişimizin sonunda bize bir fetva çıkarmış. <laughs> Ali Baba benim müsahibim, can yoldaşım. Vali oldu, karşımıza çıktı ya, onun üzüldüğü konulardan bir tanesi de o. Neylersin? Hayat bu işte. Ama yolumuzdan dönmeyiz. Biz ona yolu anlattık. Eline, beline, diline sahip ol dedik. Halkı gözledik ama bizi dinlemedi. O gidip medrese eğitimi görmek dilermiş. Adaletin temsilcisi olmak derdindeymiş Hınzır Paşa. Ali Baba ona üzülür. Üzülmesine gerek yok. Erenler, İnsan böyledir. Kimi verdiklerimizi gönlüne, aklına alır, kimi yalnızca midesini düşünür. Onun da gözü sarayda, alçakta yüksekte yatan erenler.
Alçakta yüksekte yatan erenler, yetişin imdada aldı dert beni. Başım alıp hangi yere gideyim? Gittiğim yerlerde buldu dert beni. Demmi demmi şirin demmi, gelir geçer dünya gamı. İyilere cennet cemal, iyilere cennet cemal, kötüye gasavet gamı. Hudey hudey şah aşkına, sen yardım eyle düşküne.
Bana haber iletti Hınzır Paşa. Benim kadılarla eğlenir misin? Doğru mudur bu diye. Haberi ilettim. Doğrudur. Benim itlerimin senin kadılarından bir farkı var. Senin kadıların haram yer. Adaleti ters çevirirler. Haklıyı haksız, yoksulu hep haksız çıkarırlar. Adaleti ters çevirirler. Doğrudur dedim. Diğer farkı, benim itlerim haram yemez. Haber iletildi. Pir Sultan, eğer sen bunu ispatlarsan sana dokunmayacağız. Söz veriyorum dedi Hınzır Paşa. Huzuruna çıktık. İki sofra hazırlandı. Biri emekle, alın teriyle hazırlanmış bir sofra. Emekçinin, köylünün alnından akan terle yapılan sofra. Diğeri çalınan, çırpınanla yapılan sofra. Kadılar helal yememişler ki, alışmamışlar. Haram olana yaklaştılar, yediler. Sıra bana geldi. Kadılar gülüşmeye başladı. Pir Sultan, sen köpeklerini getirmemişsin. Onların Banaz'dan Sivas'a gelmesi uzun sürer. Onu dedikleri an benim iki köpeğim meydanda sofrayı koklamaya başladılar. Haram olana yaklaşmadılar bile. Anlayacağınız, haram yemeyen köpek senin kadılarından iyidir ey Hınzır Paşa. Hey saraydaki sultan, duy! Haram yiyip her gün vergi koyan saraydaki sultan. Hey kadılar, müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte kellem keserse.
Ey Hınzır, kadılarınla uyandık. Uyur idik, uyardılar. Diriye saydılar bizi. Koyun olduk, ses anladık, sürüye saydılar bizi. Sürülüp kasaba gittik, kadara da mekan tuttuk. Seri hakka teslim ettik, ölüye saydılar bizi. Pir Sultan Abdal'ım şunda, çok keramet var insanda. O cihanda bu cihanda Ali'ye saydılar bizi. Bu yıl bu dağların karı erimez. Eser badı sabah, yel bozuk bozuk. Türkmen kalkıp yaylasın yürümez. Bozulmuş aşiret, il bozuk bozuk. Düzen bozuk, çark bozuk. Vazgeçmeyince fetva çıkarıldı. Ben Musa'yım, sen Firavun, ikrarsız şeytanı lain. Bu kaçıncı ölmem hain. Pir Sultan ölür, dirilir. Pir Sultan ölür, dirilir. Bir fırtına koptu, göz gözü görmez. Sır oldum. Kimi Banaz'da gördü, kimi Halep'te. Kimi Harput'ta gördü. Ve yaykı, yankılandı sesim. Gelin canlar bir olalım.